Evet, şu anda Hüsnü Efendi Konağı. Burada bir film çekilmiş arkadaşlar. Evet. Hüsnü Efendi Konağı'nın önündeyiz şu anda. Evet, şöyle.
Bilirsin istersen süslü püslü.
Evet, şu anda Mehmet Efendi Konağı'ndayız arkadaşlar. Yine burası hep Akçaabat'ta ilerliyoruz. Evet.
Benim, benim için iyi olmadı. Gözüm çıkıyor.
Burada keseriz. Mehmet Efendi Konağı. Burası arkadaşlar Fehmioğulları Konağı'ymış.
Şu aşağıdan da gel bakabilirim.
Evet.
Lermi.
Ne?
Lermioğlu.
Ha, Lermioğulları. Özür dilerim. Lermioğulları Konağı. Evet. Şu pencereden bir bakalım şöyle. Şu kapısından giriyoruz. Evet, kapısından girdik. Penceresinden şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. Trabzon Akçaabat. Orta mahalledeyiz. Konakların olduğu yerde. Akçaabat Adacık. Düzeltiyorum. Akçaabat merkezdeyiz arkadaşlar şu anda. E şöyle güzel gördüğümüz yerleri konaklar açar. Gelmenizi görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten Akçaabat'ın güzel yerleri varmış. Ben de ilk defa geliyorum buraya. Konaklara. Evet, bu bina hiç restore edilmemiş. Tarihi bir bina. Herhalde yakında bunu da restore ederler. Şöyle arkadaşlar. Çok tarihi bir bina. Kimse de durmuyor herhalde zaten. Boş. Çamlık Kahvesi. Evet. Çamlık Kahvesi. Durağına doğru gidiyoruz. Dar bir sokaklardan doğru gidiyoruz arkadaşlar şimdilik. Sahile doğru.
Bu ne konağıymış? Bakalım. Ne yazıyor bunda?
Kanoğlu.
Kanoğlu Konağı. Evet. Bu da bir tarihi bir konak. Kapısı şöyle. Evet. Kediler, köpekler yine her zaman var yerde. E, Şampiyon Trabzonspor yazıyor. Evet.
Şurada da yine buranın Mehmet Efendi Konağı.
Neresi? Şura mı? He. Yine Mehmet Efendi Konağı'na doğru gidiyoruz. Tarihi bir çeşme var. Buradan su akıyor mu bakalım? Evet. Helal olsun valla. Buradan bile su akıyor. Belediye çok güzel çalışmış.
Burası Timurcular, pardon Mehmet Efendi yukarıda, burası Timurcular.
Düzeltiyoruz. Timurcular Konağı. Mehmet Efendi yukarıdaki oluyor. Bu Timurcular Konağı. Evet. Şuradan da.
İçerisini gezme şansınız bir sorabilir miyim? Sorayım mı?
Yok yok. Gerek yok. Şöyle bir şey yapalım. Evet yine böyle bilezikler falan satılıyor. Evet. Çok yokuş bir yer arkadaşlar. Arabalar zor çıkıyor. Ben de kendimi zor tutuyorum. E, sahil görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar aşağıda kaldı. Biz ne kadar yukarıdayız. Gelmenizi, görmenizi tavsiye ederim bu orta mahalleye. Çok güzel konaklar, tarihi yerler var arkadaşlar.
İyi olur sizin için. Teşekkür ederiz. Ee, ister misin?
Yok şöyle dışından baksak yeter. Evet, Orta Mahallesi Sanat Sokağı restore ediliyor. Restore edildikten sonra daha güzel bir şey olacak buralar. Gelmenizi, görmenizi tavsiye ederim arkadaşlar burada. Gerçekten çok güzel yerler. Ben ilk defa görüyorum, hayret ettim. Siz de hayret edeceksiniz.